Tevfik Bey kimdir? Bununla başlayalım.
Hocam Ebüzziya Tevfik Bey 1849 tarihinde İstanbul'da doğmuş. Maliye memurlarından Hasan Kamil Efendi'nin oğludur. Daha ilkokuldayken babasının vefat etmesi üzerine kendisi memur olarak babasının yerinde çalışmaya başlamıştır. İş arkadaşları Ziya Paşa, Abdülhak Hamit, Kamil Bey, Kadri Bey'den Doğu Edebiyatı, Arapça, Farsça ve Fransızca derslerini almıştır. Aynı zamanda Sadullah Paşa, Recaizade Ekrem, Namık Kemal ile tanışmış, arkadaş olmuş ve Tasvir Efkar gazetesinde yazmaya başlamıştır. Ve aynı şekilde Genç Osmanlılar Cemiyeti'nin bir üyesidir de kendisi. Memurluğu süresince memurluğuyla birlikte birçok gazete ve dergide yazılar yazmış. Ardından Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı oyunun çıktığı olaylar sonucunda kendisi Rodos'a sürgün edilmiştir ve 3 yıldan fazla burada kalmıştır. 1876 yılında ilan edilen genel af ile birlikte İstanbul'a geri dönmüş ve 2. Abdülhamit tarafından Mütercim Cemiyeti'ne atanmış ve Kanuni Esasi Komisyonu'nda görev almıştır. Ardından Mektebi Sanayi Müdürlüğü'nü görevine atanmıştır, müdürlüğü görevine atanmıştır ve okulda yaptığı yenilikler nedeniyle kendisi hakkında pek çok şikayet yapılmış, bu şikayetler üzerine görevinden alınmış, Şurayı Devlet üyeliğine getirilmiştir. Her ne kadar görevindeki başarıları sonucu birçok madalya almış, altın ve gümüş madalya almış olsa da 10 Nisan 1900 tarihinde Konya'ya sürgün edilmiştir. Kendisi Konya'ya sürgün edildiği sırasında Mektebi Sultani, yani günümüz Galatasaray Lisesi'nde 12. sınıfta bulunan oğlu Talha ile birlikte Konya'ya gönderilmiştir. Yine Mektebi Sultani'nin 8. sınıfta bulunan oğlu Velid ise okuldan uzaklaştırılmıştır kendisi. Ve Velid'in annesi Adviye Hanım oğlunun Mektebi Tıbbiye ya da Topçu Mektebi gibi devlet okullarına alınması için padişaha iradeler göndermiş olsa da herhangi bir sonuç alınamamıştır. Bu nedenle kendisi Özel Fransız Lisesi'nde eğitimine devam etmiştir. Durum böyle olunca Ebüzziya Tevfik Bey de oğlunun eğitimiyle yakından ilgilenmiş ve 8 yıllık sürgün hayatı boyunca oğluna edebiyat derslerini vermeye başlamıştır. Yani Konya'dan İstanbul'a mektupla eğitim yapılmaya başlamıştır.
Peki neden sürgün edilmiş?
Hocam neden sürgün edildiğiyle ilgili pek bir ayrıntı yok. Kendisinin konuyla ilgili iki tane ihtimali bulunmaktadır. Yani onunla ilgili şu anda Osmanlı arşivinde belge bulunmamaktadır. Sadece Konya'ya ikamet edildiğini, sonra da Konya'daki durumu ile ilgili bazı belgeler bulunmaktadır.
Anladım.